Merhaba arkadaşlar. Bugün de Kırşehir'e gidiyoruz. Bugünkü vlogumuzda bütün arkadaşlar çıkıyoruz. Gidiyoruz. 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 Yapıyoruz. Ediyoruz. Ne varsa yapıyoruz. Burada da Melek. Haydi.
Ben Nur sanırım kaldım.
Espritüel, espritüel.
Araba ne güzel.
Oha, Mercedes Benz. Bizim cahil köylü.
Anam yazlık ne yırtısınız?
Cakıl.
Sen şimdi denize mi gireceksin?
Adam tatile gidiyor, biz de Kırşehir'e.
Sen denizine giriyor, beni boş ver.
Kırşehir'e gidiyoruz, şaka mı?
Geldik Kırşehir'e, yemek yiyeceğiz. Ver. Şimdi yemek yiyoruz. Merhabalar. <laughs> Burası toplantı alanımız. Direkt tanıtıma geçeceğim.
Dur.
Dediğim gibi burası Kursakların toplantı alanı yani. Genel herkes oturabilir ama biz bizim alanımız. Sonra e, odamız.
Barakamız barakamız arkadaşlar.
Bizim oda. Ben al gibisinden yiyecek depomuz. Ee, burada Beyza var. İçeride e, Melek var. Orayı keseceğiz biz. Burada e, Beyza yatıyor. Burada Sude yatıyor ama değişimli olarak kullanacaklar. Şurada ben yatıyorum. Ablamın alerjisi olduğu için çarşaf değiştiremeyeceği için de. Ablam yukarıda yatıyor. Şurada bir tane perdeliğimiz var şöyle. Şeylerimiz. Güzel. Sonra şu dolaplarımız var. Yerleştirmek isteyen yerleştirdi şöyle. Sonra
Konuş benimle İlayda.
Ne konuşuyorsun? Ne haber aşkım?
Bana hiç.
Ne haber aşkım?
Ne yapayım işte. Biz de tatile geldik.
Tatile mi gel?
Benimle evlenir misin? Mutlu bir yuvaya.
Beni aldattı.
Şu taşım e, bir tık zengin olduğum için aşkım. Sana böyle bir taş aldım. Benimle evlenir misin? Aa, bana...
Ay ay.
Ben bu balona beş yüz bin dolar verdim.
Tamam sus artık millet bize.
Beni
Arkadaşlar.
Evet hayatımda.
Beni aldattı.
Ya patlatacak. Evet arkadaşlar. Havası oynuyoruz.
Ama ben direkt çeksek daha iyi.
Evet arkadaşlar, şimdi de e, beach'e geldik. E, Kırşehir'de bize beach diye e,
Bugün ee, cumartesi günü. <laughs> Ve ikinci günümüz, ikinci günümüzün sabahı kahvaltı yapıyoruz. Bu kadar. Haber vermek istedim. Şimdi ikinci günün e, akşam yemeğindeyiz.
Peki niye tatlı almadın?
Evet arkadaşlar, üçüncü günün ikinci kahvaltısı. Doymuyoruz. Acı yapmışlar. Değil mi? Aşırı acı yapmışlar. Melika var, Abika var ve burada şu var.
Bombastic side eye.
Ee, bu üçüncü günün iki yok. Bu kaçıncı gündü? Üçüncü günün öğle yemeği.
Sedef'le barıştık bu arada. Çekil la birazcık. Bakın bugün aslında saçım da kel gibi. Üçüncü günün öğle yemeğini yiyoruz. Biraz edebiyat. Yaşadınız oğlum, yaşadınız.
Bu edebiyat olmuyor yalnız. Edebiyat
Şairlerle ilgili değildir. Edebiyat sadece şairlerle ilgili değil. Sanat edebiyatı.
Edebiyat, edebiyat.
Edebinle yap.
Kanka dur anlatacağım sana. Bekle sesini anlatacağım. Sesin gelmiyor. Edebinle yap. Güzeldi, gel gel.